Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size bu güzel modeli anlatacağım. Modelimiz iki ilmekten kuruluyor. İkinin katları 2 2 olarak. Harika bir model. Ben bunu Alize Angora Gold ile çalıştım. Bu dantel gibi durdu. Gerçekten harika bir model. Yazlık örgüleriniz için, çeyizlik örgüleriniz için şallar, etoller, harika şallar olur. Ben bunu 4 numara şişle Alize Angora Gold ile çalıştım. Evet, modelimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bildirimlerimden ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, hemen modelimi anlatmak istiyorum. Ben 20 tane ilmek attım. Evet, şöyle netleştirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Modelimize istediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Ben 3,5 numara şiş ile çalışıyorum. İstediğiniz iple şiş numarasıyla çalışabilirsiniz. Evet, bir ters bir düz olarak başlıyorum. Bismillah. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Modelime lastik uygulamadım. Gösterdiğim modele haroşa kullandım ama şimdi anlatırken lastik yapmıyorum. Modelimiz bir ters bir düz olarak başlıyor. Kenarlara örerken dikkat ederseniz artma veya eksiltme olmaz. Dikkat etmediğiniz takdirde artma ve eksiltmeler olacaktır. Evet. Şimdi bir ters bir düzümüz var. İki ilmeği birlikte ters olarak kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Ters önde, düz arkada. Tekrar iki ilmeği bir edip örüyorum. Bir dolama yapıyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum.
Yine bir dolama yaptım. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Dolama yapıyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Dolama yaptım. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar dolama yapıyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir ters ve bir de kenar ilmeğimiz var. Hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 ilmek, bir de burada var. 20 tane ilmeğimiz şişimizde. Arkada ise ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Düz, ters. Bu dolamış olduğum ilmeği ters olarak örüyorum. Bir düz, bir ters, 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 tekrar bir düz ilmek ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin 3. sırasındayız. Kenar ilmeğimizi ördük. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. O kadar kolay ve basit bir model ki örgüye ilk defa başlayanlar bile rahatlıkla örebilirler. Ajurlu bir model olduğu için yazlık örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kenar ilmeğim. Tekrar aynı şekilde arka sırada da ön sırada yaptığımız gibi düzlerimiz düz, terslerimiz ters olarak öreceğiz. Bir düz, bir ters, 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 bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimiz.
Burada yine aynı şu tabanda yaptığımız gibi iki ilmeği birlikte kesiyorum. Başına doluyorum. İki ilmeği tekrar birlikte kesiyorum. Dolama yapıyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Dolama yaptım. Ters ilmek önde, düz ilmek arkada. Önden ters olarak örüyorum. Dolama yaptım. Tekrar bir dolama yapıyorum. Çaprazlama oluyor. Buradaki ilmeğimiz bu tarafa kayıyor. Başına doluyorum. Tekrar başına dolama yaptım. İkisini birlikte kesiyorum. Dolama yapıp iki ilmeği birlikte kesiyorum. Yine aynı şekilde bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu artmış olduğumuz ilmeği arkada ters olarak öreceğiz. Ters, düz, ters, düz, ters, düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar ön sıradayız. Çok basit, kolay bir model. Bir o kadar da gösterişli. Bir ters, bir düz, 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 bir ters, bir düz. Evet. Hemen arka sırayı da aynı şekilde örüyoruz. Bir ters, bir düz. 3 sırada bir kesimimizi yapıyoruz. 4. sırada 3 sıra bir düz bir ters olarak örüyoruz. 4. sırada ise İki ilmeği birlikte kesiyorum ve bir tane dolama yaptım. Yine aynı şekilde iki ilmeği birlikte kestim, bir dolama yaptım. İki ilmeği birlikte kesiyorum, bir dolama yapıyorum. Dolamamı yapıyorum. İpimi öne alıp ikisini birlikte kesiyorum. Dolamamı yaptım. Önde ters olarak kesiyorum. Evet, modelimiz bu kadar. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.